Merhabalar. Bugün sizlere hazır yufkadan patatesli börek yapacağım. Mis gibi çıtır çıtır, çayın yanına çok güzel bir börek. Şimdi tarifimize geçelim. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli börek yapacağım. Hazır yufkadan yapacağım. Fakat ben patateslerimi küp küp doğrayarak kullanacağım. Doğramış olduğum patateslerin içine de 3 adet patates, 2 adet soğanı birleştireceğim. Malzemelerimiz zaten belli. Ben yine tekrar edeyim. 1 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı tuz, yarım kase kadar sıvı yağ. Bunu malzemelerime ekleyeceğim. Yine yarım kase kadar sıvı yağına su ekledim. Bunları da süt ile birleştireceğim. Biraz yumuşak olması için. Günlük yufka kullanıyorum. Market yufkası değil. Çünkü ne olursa olsun bir şekilde sert oluyorlar. Ve hani sütüm de yarım çay bardağına yakın diyeyim size. Bunları içinde kullanacağım. Şimdi malzemelerimi birleştireyim. 2 adet kuru soğanı, 3 adet doğramış olduğum, küp küp doğramış olduğum patateslerimin içine ekledim. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Duruma göre siz fazla da koyabilirsiniz. Ben o kadar koydum. 1 çay kaşığı karabiberi, 2 çay kaşığı tuzu ekledim. Bunları karıştırıyoruz. Soğan sevmek zorunda değilsiniz. Soğan kullanmak istemeyenler sadece patates kullanabilir. Malzemeyi artırabilir. 3 yerine 5 koyabilir patatesi. Gayet yine güzel oluyor. Karabiber yerine pul biber de ekleyebilirsiniz. Şimdi yufkalarımızı açalım. Şeklimizi vermeye başlayalım.
Şimdi bir yufkamı açtım. Bu yufkanın içerisine malzeme süreceğiz. O sırada sıvı yağ ve su karışımını ekliyorum. Biraz süt ekliyorum. Tabii bu sos az gelecek. Yufkalarım 6 adet. Ben birazcık sosunu fazlalaştıracağım. Bir kase su ve sıvı yağ karışımı tekrar ekliyorum. Yani 2 kase kullanmış oldum. Süt yeterli. Ekstra eklememe gerek yok. Şimdi karışımdan yufkamın üzerine serpiyorum. Şu şekilde yapıyoruz. Her yanına yapışsın diye, yayılsın diye. Çünkü diğer ikinci yufkayı üzerine kapatacağım. Yırtılmış olabilir. Hiç sorun değil. Bu şekilde üzerine kapatıyoruz. Daha sonra yufkayı 8 eşit parçaya bölüyoruz. Şimdi bölmüş olduğum yufkaların üzerlerine çok az yine aynı karışımdan ekliyoruz, sosundan.
Daha sonra her bir parçaya birer kaşık dolusu gelecek şekilde, hatta biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Yufkalar zarar görmesini istemediğim için aşırı derecede doldurmak istemiyorum. Çünkü malzemesi içine yeterince iyi geliyor. Daha sonra yufkalarımızı katlıyoruz. 6 adet yufkadan 8 eşit parça olarak ikişer kat kullanacağım. 3 sefer aynı işlemi tekrar edeceğiz. Yaptığımız sosla ucunu ıslatıp kapatıp yağlı kağıdın üzerine diziyoruz. Şimdi ben diğerlerini de aynı şekilde bu şekilde bunları katlıyorum. Bu şekilde bunları ikinci tepsime de dizdikten sonra fırınıma veriyorum. İki tepsilik börek elde etmiş oluyoruz. 180 derece fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Üzerlerine de şöyle göstereyim. Yumurta küçük olduğu için ben 2 tane yumurta sarısı kullandım. Yine biraz süt ekliyorum. Ben yumurtanın yoğun o kokusunu sevmediğim için hem de süt üzerini yumuşak tuttuğu için sütle karıştırıyorum. Biraz sıvı yağ da ekleyebilirsiniz.
Şimdi üzerlerine yumurta sarılarını sürüyoruz. Daha sonra üzerlerine ister susam, isterseniz çörek otu, ya da isterseniz toz haşhaş tanecikleri serpebilirsiniz. Bunları birkaç tanesini haşhaşlı yapalım. Susam, çörek otu. Şimdi hazırlamış olduğum böreklerimi fırına gönderiyorum. 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkartmış olduğumuz patatesli böreklerimiz servis için hazırdır. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.